Herkese merhabalar. Bildiğiniz gibi üç tane halka arzı onay geldi S P K tarafından. Hemen videoya geçip hızlıca üç şirketi de inceleyelim. İlk şirketimiz Adra Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Ne iş yapıyor? Zaten tahmin ettiğiniz gibi G Y O şirketi gayrimenkul yatırım faaliyetlerini sürdürüyor. Portföyümüzle satış işlemlerinde bulunup yatırımcılarımıza gayrimenkul getirisi ve nitelikli kazanç sağlıyoruz açıklaması yapılmış. Hemen geçelim burayı. Adra Gayrimenkul. Burada şirket Cem Zeytin. Cem Zeytin de bu arada halka arz başvurusu yaptı. O da muhtemelen onaylanacaktır. Okullu şirketlerini seviyor S P K yıllardır nedense. Eski ünvanı Okullu Gıda'nın bölünmesiyle kurulmuş olup herhangi bir gruba dahil değildir. Cem Okullu ve Cengiz Okullu'yu muhtemelen, e, eski yatırımcılar özellikle biliyordur arkadaşlar. Şöyle de Cem Okullu ve Cengiz Okullu'nun, e, ortaklığında kurulmuş bir şirket Ad-, Adra Gayrimenkul'de. Cem Okullu genelde borsada işlemler yapardı. Böyle yüksek montanlı. iki bin yirmi birde Petkim almıştı. yüzde onunu Petkim gibi bir şirketin yüzde onunu almıştı borsadan. Tabii bir süre tutup sonra hisselerini o da, e, herhangi bir bizim gibi yatırım amaçlı sadece para kazanmak için yapıyordu bu ortaklığı. Alıp sonra satış, satışa geçtiğinde yine bunları bilgilendiriyordu K A P tarafından. Çok büyük düşüşler yaşanıyordu Cem Okullu satmaya başladığında hisselerde. O yüzden adı duyulmuş ama çok fazla görünmeyen birisi Cem Okullu. Google'a, internete yazdığınızda Cem Okullu yazdığınızda Galip Öztürk çıkıyor nedense. Onu da araştırmak lazım. İsmi çok bilinen biri yani Cem Okullu, özellikle Cengiz Okullu'yla beraber arkadaşlar. Hemen geçelim. Dönem Varlıkları şirketin Adra Gayrimenkul'den bahsedersek dönem varlıkları iki bin yirmide yüz otuz sekiz milyondan iki bin yirmi ikide altı yüz otuz sekiz milyona çıkmış. Kısa vadeli borçlara bakalım hemen. Önemli bir kalem. Genelde halka arzı olan şirketler son zamanlarda borçları yüksek olan şirketler borçlarını kapatmak için halka arz oluyorlar zaten. E, iki bin yirmide iki yüz on iki milyonmuş, iki bin yirmi ikide ise elli üç milyona düşürmüşler kısa vadeli borçlarını. Ee, şöyle bakarsak yüzde doksan oranında azaltılmasından kaynaklanmaktadır denmiş. Hemen geçelim buraları da. Uzun vadeli borçlara bakalım. Sırasıyla iki bin yirmiden iki bin yirmi ikiye kadar yirmi sekiz milyondan kırk beş milyona çıkmış. Sonra da uzun vadeli borçlarını da kapatıp üç yüz on yedi bin liralık gibi bir borç kalmış. Yani bütün borç, uzun vadeli borçlarını da kapatmış gibi duruyor. Cem Okullu ve Cengiz Okullu'nun şirketi Adra Gayrimenkul. Cem Okullu bu arada Tukaş'ın da sahibi. E, bilenler de vardır. Tukaş Gıda'nın sahibi olur. Cem Okullu ve Cengiz Okullu kardeşler.
Öz kaynaklarına da baktığımızda iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki sırasıyla yüz on dokuz milyondan bir milyar yüz doksan altı milyona çıkarmışlar. üç yıllık bir süre içerisinde gayet iyi bir yükseliş öz kaynaklarda. Satışlara geldiğimizde iki bin yirmide iki buçuk milyona yakın bir satış gerçekleştirmiş. iki bin yirmi birde bunu on nokta altı milyona çıkarmış. iki bin yirmi ikide ise altı yüz kırk bir milyon liralık satış yapmış. Brüt kâra baktığımızda esas faaliyet kârına bakalım direkt olarak. iki bin yirmide yüz altmış yedi milyon lira kâr etmiş. iki bin yirmi ikide dört buçuk milyon. iki bin yirmi ikide ise son bilançosunda dört yüz seksen milyon liralık esas faaliyet kârı elde etmiş Adra G Y O. Hemen bilançosuna baktık. Yaptığı işten ortaklık yapısından bahsettik. Hemen halka arz bilgilerine bakalım sıkmadan sizi. E, fiyatı halka arz tarihi belli olmadı Adra G Y O'nun. Halka arz fiyatı yirmi iki altmış altı. E, eşit dağıtım olacak. yetmiş üç nokta yedi yüz bin lot, e, satışa sunulacak. Aracı kurum liderlik edecek aracı kurum Garanti Yatırım Menkul Kıymetler Yıldız Pazar'da işlem görecek. Sermaye arttırımı, e, yoluyla, e, ortak sat-, ortak satışı olmayacak. Sermaye arttırımı yoluyla satış gerçekleştirecek. Bütün lotların satışı şirkete geliri olarak, kazanç olarak girecek. Bu tabii ki de olumlu bir şey. Fonun kullanım yeri yüzde yüz gayrimenkul projelerine yapılacak harcama olarak kaydedilmiş. Yani hepsini, çünkü G O şirketleri bildiğiniz gibi, e, sermaye ihtiyacı duyan bir sektör. O yüzden sermaye olarak kullanacaklar. Buradan gelen geliri satmama taahhütü, ihraççılar yüz seksen gün, ortaklar da bir yıl satmama taahhütü vermiş. otuz günlük fiyat istikrarı planlanmış. Halka açıklık oranı yüzde yirmi beş olacak. Halka arz büyüklüğü de bir nokta altı milyar lira olacak. T bir ve T iki bakiyelerle de katılıma uygunmuş Adra G Y O şirketi. Hemen arkadaşlar ikinci şirketimiz olan Hatsan'a geçelim. Hatsan, e, tersaneleri bildiğiniz gibi hemen hizmetlerine bakalım onun da hızlıca. Yeni gemi inşası, üretim tesisleri ve kazakları ile her tip gemiyi anahtar teslim yapma kararlılığındadır demiş. Burada da referansları var. Yani kendi yeniden inşa ettiği gemileri görüyoruz burada. Şöyle hemen diğer hizmetlerine bakalım. Yine gemilerin tamir ve bakım işleri, dönüşüm projeleri, gemilerin yeniden inşa değil de e, burada da demişlerdir sanırım zaten. Gemilerde uzatma projesi, yeni makine, ekipman veya üretimle ilgili ağır çelik konstrüksiyon işleri Hatsan Tersanesi'nin uzmanlığıdır denmiş. Burada da yine yaptıkları işleri koymuşlar. Hemen izahnamesine, bilançosuna bakalım. Ee, burada yine iki bin yirmiden iki bin yirmi üç ilk çeyreğe kadar bilanço tablosu var. Dönem varlıklarında yüz yetmiş milyondan beş yüz doksan dört milyona çıkarmışlar. Duran varlıklarını yüz elli bir milyondan yedi yüz kırk iki milyona çıkarmış.
Kısa vadeli borçlar yine önemli bir kalem bizim için. yüz altmış üç milyonken dört yüz altmış milyona çıkarmış. Kısa vadeli borcunu Hatsan, yani gittikçe borçlanmış. Uzun vadeli borçları da bir hayli yükselmiş. yüz milyon liradan beş yüz milyon liraya kadar uzun vadeli borçları yükselmiş. Hatsan tersanelerinin öz kaynakları elli sekiz milyondan üç yüz yetmiş dokuz milyona çıkmış. Yani uzun vadeli borçları da kısa vadeli borçları da öz kaynaklarından yüksek arkadaşlar. Bu da bizim için olumsuz bir şey. Halka arzın nerede kullanılacağını da birazdan bakacağız zaten. Borçlarını ödeyecektir muhtemelen. Beraber bakacağız ona da. Hemen kar veya zarar tablosuna bakalım. iki bin yirmide, e, bir senelik zaman diliminde üç yüz seksen dört milyon liralık satış yapmış. iki bin yirmide dört yüz elli sekiz milyona çıkmış. iki bin yirmi ikide bir nokta bir milyara çıkmış. iki bin yirmi ikinin ilk üç ayında yüz kırk dört mil-, milyon olan satışı, e, bu yılın ilk üç ayında ise üç yüz altı milyon lira olmuş satışları. E, esas faaliyet karına baktığımızda yirmi üç milyondan iki bin yirmi iki yıl sonra dört yüz altmış üç milyona çıkarmış. E, geçen senenin ilk üç ayında otuz iki milyon lira olan net esas faaliyet karı da bu sene yetmiş iki milyona, yani iki katından biraz daha fazla artarak yetmiş iki milyon liralara yükselmiş esas faaliyet karı. Hemen arkadaşlar Hatsan tersanelerinde e, halka arz bilgilerine geçelim. Halka arz tarihi on dört on beş Eylül'de başvuru yapabilirsiniz. Talep toplamaları yapa-, başlayacak on dört on beş Eylül'de. Halka arz fiyatı yirmi iki altmış olacak. Dağıtım yöntemi yine eşit dağıtım. Ee, bize bireysele ayrılan, küçük yatırımcıya ayrılan lot sayısı kırk dört virgül üç milyon lot. Ee, liderlik edecek kurum Info Yatırım. Yine Yıldız Pazar'da işlem görecek. Sermaye arttırma yolu yoluyla otuz üç milyondan biraz fazla lot satılacak. on, on bir milyon lota yakında ortak satış olarak gerçekleşecek Pekar Grup İnşaat tarafından. Yani on bir milyon lota yakın olan gelir bu gruba gidecek. Diğer, diğeri de otuz üç milyon lotluk kısmın geliri de şirketin kasasına girecek arkadaşlar. Şirket bunu kullanabilecek. Fonun kullanım yerine gelelim hemen. yüzde yetmiş beş seksen beş arası yüzer havuz inşası ya da satın alınmasında, yüzde on beş ile yirmi beş arası da elektrik üretim santrali kurulumu, mevcut tesislerin iyileştirilmesi ve yenilenmesinde kullanılacakmış. Herhangi bir borç ödemesi denmemiş burada az önce bizim tahminimize aksi olarak. Ee, yüzde yetmişi yurt içi bireysele, yüzde yirmisi yurt içi kurumsala, yüzde onu da yurt dışı kurumsala ayrılmış payların. Ee, dağıtacak pay miktarlarına baktığımızda da bunun için size daha detaylı bir, e, açıklama zaten Instagram hesabımızdan da paylaşırız. Ama genel olarak biz, e, iki nokta bir, iki buçuk milyon, iki buçuk milyon notu alsak katılım oranını on üç lot, iki yüz doksan üç, yani siz on beş lot, e, talep başvurun arkadaşlar. üç yüz kırk liralık bir başvuru gayet yeterli olacaktır. Zaten artık çok fazla katılım olduğu için, e, kar oranları, elde ettiğimiz karlar da iyice düştü.
Hasılat zaten bahsetmiştik az önce bunlardan. Fiyat istikrarı planlamamışlar. Günlük alım emri taahhüdü beş gün boyunca iki milyon yüz altmış yedi bin dört yüz on dokuz adet günlük alım emri gelecekmiş. Peker Grup İnşaat tarafından on bir milyon lota yakın gelir bu gruba gidecek diye bildiğiniz gibi az önce burada konuşmuştuk yukarıda. Halka açıklık oranı yüzde yirmi, iskonto oranı yüzde yirmi nokta üç, halka arz büyüklüğü bir milyar lira olacakmış. Bireysel eşit dağıtım olacak. T bir ve T iki bakiye kullanılamayacak. Katılım endeksine de uygundur arkadaşlar. Hassasiyet gösteren arkadaşlar için e, Hatsan tersaneleri caizdir arkadaşlar. Halka arzına katılabilirsiniz. Hemen Reeder'a geçelim. Bunun hakkında da çok fazla spekülasyon döndü. Hemen bakalım. Zaten biliyorsunuz ürettikleri telefon, akıllı cihazlar. Hemen bakalım akıllı cihazlarda neler var. Tabletler, telefon aksesuarları, giyilebilir teknoloji, akıllı ev aletleri ve sistemleri gibi ürünleri üretip satışını gerçekleştiriyor Reeder firması. Hemen izahnamesine baktığımızda arkadaşlar şöyle bir şey dikkatimi çekti benim. Ee, çok fazla işçiler tarafından dava edilmiş bir şirket. Şurada da göreceğiz zaten. Dava konusuna baktığımızda işçilik alacakları, işçilik alacakları birçok işçi şirketi dava etmiş arkadaşlar. İşçilik e, çalışıp muhtemelen maaşlarını alamadılar. Yine burada da gör altmış liralık bile davası var iki bin yirmi üçte. Ee, burada da son durum hakkında açıklamada davanın durumunu görebiliyorsunuz. iki bin iki yüz liralık bir dava var yine işçilik alacağı. Ee, burada bir tüketici tarafından sanırım bir dava açılmış. Burada kırk bin liralık yine işçilik alacağı var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işçiler tarafından çok fazla dava edilen bir şirket olduğunu görüyoruz buradan. Finansallarına geçelim hemen Reeder'ın. iki bin yirmide dönem varlıkları altmış yedi milyonmuş. Sonra üç yüz doksan iki milyona yükselmiş. iki bin yirmi ikide ise bir milyara çıkartmış dönem varlıklarını. iki bin yirmi üçün ilk üç ayında ise altı yüz kırk sekiz milyon olarak gerçekleştirmiş. Duran varlıkları da elli altı milyondan bir nokta altı milyara kadar çıkmış. Esas faaliyet karına bakarsak iki bin yirmide otuz yedi milyon liralık bir kar elde etmiş. iki bin bir yıl sonra doksan yedi milyona çıkarmış. iki bin yirmi ikide bu dört yüz on altı milyona kadar yükselmiş. iki bin yirmi ikinin ilk üç ayında yüz otuz beş milyon lira kar ederken bu, bu yıl yüz on üç milyona düşmüş. Enflasyon vesaire derken, e, büyük bir kayıp olduğunu görebiliriz. Esas faaliyet karında tabi satışlar, satışlara bakalım önce. iki yüz otuz sekiz milyon dört yüz elli bir dokuz yüz kırk iki yükselmiş satışlar gittikçe. Geçen seneye göre baktığımızda aslında satışlarını yükseltmiş ama elde ettiği esas faaliyet karı düşüşte arkadaşlar. Halka arz bilgilerine geçelim.
Bunun da talep toplaması on üç, on dört, on beş Eylül tarihlerinde dokuz lira otuz kuruş fiyattan gerçekleşecek. Yine eşit dağıtım iki yüz on beş milyon lot küçük yatırımcıya dağıtılacak. Liderlik edecek kurum yatırım finansman menkul değerler olacak. Yıldız Pazar'da işlem görecek Reeder. Ee, yüz yetmiş milyon lotu direkt şirkete gelir, şirketin kasasına gelir olarak girecek. kırk beş milyon lotun geliri de Uygar Saral'a cebine girecek arkadaşlar. Fonun kullanım yeri yüzde elli işletme sermayesi, yüzde yirmi tesis, makine ve cihaz yatırımları ile kapasite artışında, yüzde on beşi cep telefonu L C D paneli üretimi tesis yatırımı, yüzde beş cep telefonu batarya üretim tesisi yatırımı, yüzde beş Ar ge ve ürge çalışmaları, yüzde beşi girişim teknoloji yatırımlarında kullanılacakmış. Yani bir kısmı araştırma, geliştirme ve üretim geliştirmeye ayırmış şirket yatırım yapacakmış. Burada izahnamesinde belirtilen bu arkadaşlar. Lotların yüzde seksen beşi yurt içi bireysele ayrılmış. Yukarıda iki yüz on beş milyon lot bize ayrıldı dediysem yanlış oluyor arkadaşlar. yüzde seksen beşi yani yüz seksen iki milyon yedi yüz elli bini bize ayrılmış. Diğeri de yurt dışı kurumsala bir pay ayrılmamış. yüzde on beşi de yurt içi kurumsala ayrılmış. Katılım sayısına baz alırsak yine iki buçuk milyona baz alırsak bu sefer yetmiş dört lot. Yine siz arkadaşlar yetmiş seksen lot arası bir talep girebilirsiniz kesin için ama muhtemelen o kadar da düşmeyecektir. Daha az da talep girebilirsiniz. Ee, hasılat üç yüz yetmiş sekiz milyon olmuş ilk üç ayda. Brüt kârı da yüz seksen sekiz milyon lira olarak gerçekleşmiş. Baktığımızda iki bin yirmi ikide ve iki bin yirmi birde de geçmişe göre bir yükseliş var arkadaşlar. Fiyat istikrarı otuz gün olarak brüt halka arz gelirinin yüzde kırkı olarak belirlenmiş. Halka açıklık oranı yüzde yirmi iki altmış üç. İskonto oranı yüzde yirmi, halka arz büyüklüğü de iki milyar lira olacak arkadaşlar. Çoğu enerji şirketinden bile fazla bir halka arz büyüklüğü olacak. Reeder şirketi için gayet yüksek bir miktar bu. Bireysel eşit dağıtım T bir T iki kullanılmayacak. Katılım endeksine uygun değildir arkadaşlar. Yine hassasiyeti olan arkadaşlar duyurulur, soruluyor sürekli. Videonun bu kısmına umarım gelmişsinizdir. Reeder şirketi katılım endeksine uygun değil. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Siz bu üç halka arza da katılacak mısınız ya da hangilerine katılmayacaksınız? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğenip abone olmayı